Çık çık bitmiyor, yemin ediyorum bak. Abi şu yüksekliğe bak. Daha da çıkıyoruz. Arabalar marabalar. Üf be. İnanılmaz abi. Güzel yapmışlar ama bakalım sonunda ne var. Hepinize merhaba arkadaşlar, ben İlhan. Bugün GTA 5'e yepyeni bir mod gelmiş arkadaşlar. Ve ben de tabii ki o modu denemek istiyorum. Sizlere de göstermek istiyorum. Değişik bir mod. Modu anlatmayacağım ama yani yolda yavaş yavaş moda doğru gideceğiz arkadaşlar. Ve çok güzel bir mod yapmış arkadaş. Ben görmedim. Bak ilk yani resimlerini izledim sadece. Hiç ilk sefer sizden beraber reaksiyonumu vereceğim. Nasıl bir şey olduğunu hep beraber göreceğiz arkadaşlar. Beğeni butonunu unutmuyorsunuz. Kanala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Daha fazla mod görmek istiyorsanız GTA 5'te arkadaşlar. Yakında da bir çekiliş yapacağız tabii ki. Birkaç tane GTA 5 oyunu vermeyi istiyorum arkadaşlar. Gördüğünüz üzere bugünkü adamımız koşuyor. Ya koşuyoruz ya. Bizi niye meşgul ediyorsunuz? Niye durdurdunuz abi? Koş lan. <laughs> Koşsun bu abimiz. Ters yoldan koşuyor. Bu taraf, bu taraf. Şimdi arkadaşlar şöyle bir mod. Mod nasıl bir mod diye soracak olursanız arkadaşlar. Mod şöyle. Arkadaşın bir tanesi merdiven dayamış. <laughs> Çok saçma değil mi şu an? Konuşma lan telefonda. Telefonda konuşma. <laughs> Arkadaşlar, arkadaş bayağı yükseğe, yani şöyle bir şey diyor. Modu yapan kişi diyor ki bu merdivenlerle gökyüzüne çıkıyor, bayağı bir yukarı çıkıyorsunuz diye yazmış moda. Biz de onu yapacağız. Görüyorsunuz merdivenleri. Şu bayağı bir yüksek merdiven var, görüyorsunuz. Bayağı bir, yani yok, daha yukarı çıkmıyor. Bayağı bir yukarı çıkacağız arkadaşlar. Yani şeye cennete merdiven diyor da Allah belasını versin. Ne biçim isim koymuşsun? Ne cenneti? Adam Müslüman da şey değil, hemen cennet yapıyor. Cehennem, cehenneme gireceksin sen. <laughs> Neyse fazla şey yapmayalım arkadaşlar. Şunu da dövmüş oldum. Önüme geçiyor. Önüme geçen herkesi dövüyorum. Bu arada şimdi yavaş yavaş oraya gidiyoruz arkadaşlar. Bunun arkasında mı? Yok, burada. Burada mıydı lan? Burada, evet, burada. Geldik arkadaşlar. Bakın şunlar tam girişte duruyor. Buradan gireceğiz ve bakalım arkadaşlar nasıl bir şey olacak. Yoruldun lan? İyi koştun ha sen de, iyi koştun. Hadi var, hadi var, iyisin. Daha koştururdum seni ama bu seferlik affettim. Bak bir tanesi up diyor. Don't cheat the <laughs> Hile etme diyor. Yani kandırarak kendini yükseltme diyor. Merdivenleri kullan ve öyle çık diyor. Hep beraber göreceğiz. Hadi bakalım gel şuraya. Aa geldim. Aa. <laughs> Ben de ilk sefer deniyorum. Oraya geldim mi yukarı gelmiş oluyoruz. Evet. İsterseniz arkadaşlar serverimize başlayalım. Bakalım nereye kadar gelecek. Bakalım yukarıda bizlere neler bekliyor arkadaşlar. Hadi bakalım. Hadi spor yaptın zaten, çık. Çık. Çok güzel. Aferin. Aferin. Yüksekliği şimdi göstereyim size arkadaşlar. Bayağı bir yüksekteyiz şimdilik ama çok daha yükseğe çıkacağız. Hadi bakalım. Yani oha, daha gidiyor. Bayağı yükseğe geleceğiz arkadaşlar. Uçak muçak çarparsa içe baksana. Hava böyle şey olmaya başladı, böyle sisli olmaya başladı. Bulutlara doğru yaklaşıyor muyuz abi? Yok abi lan. Daha binaların üstüne çıkamamışız ki bulutlara yaklaşıyoruz mu diyoruz bir de.
Çık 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 çık. Helikopter öbür tarafa. Helikopterin üstüne geçmişiz şu an. Şu tarafta bak helikopter var. Yardır yardır yavrum yardır. Silahla yardır. Yardır. Çık abi çık. Bakalım. Aa bak burada da şey var. Ondan sonra devam ediyor. Şöyle yapsam. Aa. Daha gidiyor abi. <laughs> Bayağı uzun lan bu. Yardır yardır yardır. Abi yüksekliğe bakar mısın? Abi yüksekliğe bak. <laughs> Yardır yardır abi. Bakalım abi yukarıda bizi ne bekliyor? Ya çıkacağız hep beraber göreceğiz. Sardırmak da istemiyorum. Çünkü her noktaya bakmak istiyorum arkadaşlar. Burada da bir vazo koymuş. Sanki tövbe tövbe boh var. Abi de buraya ağaç... Ha o vazodan geliyor değil mi? Evet vazodan çıkmış buraya. Tamam devam et. Oo bu bayağı uzun lan. Bu bayağı uzun ama bayağı da yükseğe geldik abi. Düşme lan sakın. Şu tarafta. Aa yukarıda bir şeyler var. Abi yukarıya bak. Vallahi yukarıda bir şeyler var. Çık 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 çık. Sen de yoruldun değil mi ya? Boşuna sana spor elbisesi giydirmedim abi. Abi öyle bir kas yapar ki düşünsenize abi. Kaçıncı şeye çıktık? Ne derler ona? Kata çıktık, kat kat. Şuna bak abi. Oha. Yüksekliğe bak. Dağların neredeyse yok abi yok. Biraz daha şuraya geldim belki dağın yüksekliğine gelmiş oluruz arkadaşlar. Helikopter. Neredesin? Helikopteri patlatmak istiyorum abi. Helikopter görebiliyor musunuz arkadaşlar? Helikopter sesi geliyor lan. Neyse devam et, az kaldı. Don't cheat diyor, ben de cheat yapmayacağım. Bilerek cheat yapmayacağım vallahi billahi. Hadi yavrum hadi hadi bastır bastır bastır. Yoruldun değil mi? Şöyle biraz yavaşlayalım, şöyle yavaşla, ondan sonra bir hızlansan olmuyor mu? Olmuyor abi çünkü bayağı böyle bayırı bayağı yukarıya doğru yapmışlar. Bakalım yukarıda neler var abi. Oha. <laughs> Abi yüksekliğe bakar mısın? İnsan korkuyor lan vallahi bak. Şaka maka bir yana insan korkuyor. Aha uçak. Dur şu uçağı şey yapabilir miyim abi? Gel gel gel. Gitmez değil mi oraya kadar? Gitmez abi ya. Çok uzakta abi. Koş lan. Oha abi jet mi lan o? Aha jet ha. Özel jet. Yukarıda gidiyor. Evet yavaş yavaş. Aha. Değiyor mu abi? Değmiyor la, kaçtı gitti vallahi billahi. Aman düşme. Ama buralara geldi mi korkuyorum lan. Yavaş. This way. <laughs> Düşüyorum zannediyorum abi. Dur. Yavaş yavaş yavaş, çok güzel. Çok güzel abi. Şu yüksekliğe bak. Merdivenin yüksekliğine bak abi. Daha çıkıyoruz. Daha bir sürü. Abi bir sürü şey var. Bunun sonu nereye gidiyor ben de bilmiyorum ama hep beraber göreceğiz arkadaşlar. Çık lan.
Biraz hile yapalım mı abi? Yapalım lan. Çok uğraştıracak çünkü bu bizi. Abi daha gidiyor lan. Ah, bitiyor mu lan orada? Bitiyor mu orada? Dur bakayım. Of be, yüksekliğe bak abi. Buradan sonra da mı merdiven var? Göremiyorum ki. Merdiven mi abi? Orada yeşillik var. Dur oraya biraz yaklaşalım. Bu fazla sürecek. Çık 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 bitmiyor. Oh, ses var. Oh, düşme. Ses geliyor abi. Abi ses geliyor. Vallahi hazırlanmam lazım. Dur. Ses geliyor. Bu ne abi? Aa, polis. O ses ne lan? Uçak mı var yanımda? Bu ne abi? Ne yazıyor? Oha, %50 daha fazla diyor. Abo, işimiz var abi. Çık bakayım, çık bakayım ne olacak hadi bak. Bunun arkasında ne var onu da ben de merak ediyorum. Hadi bakalım. Ama yavaş lan. Yavaş lan düşersin şimdi. Oo! Abi daha nereye çık? Aha buradaymış lan. Ben de niye taburaya çıkıyorsam. Lan lan yavaş lan yavaş lan düşeceksin lan. Allah belanı vermesin senin. Abi. Daha gidiyor lan, burayı da cheat yapacağım. Çık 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 çık. Oha. Hah geldik lan. Hii, geldik, yemin ediyorum geldik. Abi yemin ediyorum şu yüksek, bak bak bak. Şu yüksekliğe bakar mısın? Abi daha şeylerin üstüne geçtik neredeyse be. Of be. Çık çık bitmiyor yemin ediyorum bak. Abi şu yüksekliğe bak. Daha da çıkıyoruz. Arabalar marabalar. Üf be. İnanılmaz abi. Güzel yapmışlar ama bakalım sonunda ne var. Yardır yavrum yardır. Harbiden heaven. Aa uçak mı var lan? Hii. Kalkmıyor. Lan kalk, kaldır lan biraz daha. Niye değmiyor ki abi? Yılbaşı bombası mı atacaksın Allah'ını seversen? Değmedi. Hadi bir tane daha hadi. Oh be, patlattı zannettim ha. Üf be abi, şu yüksekliğe bak. <laughs> Bu silahtan mı geliyor bu ses? Ha silahtan geliyormuş. Aha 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 aha. Çabuk lan. Lan çabuk. Abi bu buraya gelsin. Hadi be. Hadi lan hadi lan hadi lan. Hay senin reload'una da hadi lan. Hadi be. Ulan uçaklar yanımızdan geçiyor resmen var ya. Neyse çıkalım yukarı hadi, fazla şey yaptık.
Abi burada ne var ki? Bu kadar şey yapmışlar. Üf be. <laughs> Feci bir durum abi. Resim çektim. Çok güzel bir resim oldu. Aha! Allah yanımdan kaçırdım ya. Yine mi? Yine mi be? Nasıl değmez be? Yok la git la, değmeyecek. Bir şey <laughs> değmiyor buradan. Bakalım oradan daha neler tavlarız biz var ya. Avlarız lan, tavlarız <laughs> nereden çıktı? <laughs> Az kaldı arkadaşlar. Buraya da skip yapmak istemiyorum. Geldik nerede? Hadi skip yapalım hadi. Fazla uğraştırmasın bizi. Adamlar var lan. Başınız mı döndü? Ateş etmiyor. Aa, niye vurulmuyor abi bunlar? Aa, ölmüyor lan bunlar. Reload yap lan. Oha. Ne? Kill the enemies. Okay, I will do that. Kill, nasıl kill the enemies lan? Dalga mı geçiyorsun sen benden? Kill the enemies diyor. Enemies bunlar mı? Ha, bunlarmış. Bunlar zaten kıpırdamıyor. Kill the enemies insan biraz kıpırdayan bir şey yapardı. Oha, bir o kadar da orada var. Şöyle yapayım abi, hiç uğraştırmayalım. Oh! Kim vurdu lan? Ah be! Ah be! <laughs> Çarptım zannettim ha. Gel lan. E abi yukarısı bura, tamam anladık da. Ta çıkalım abi şuradan, aman ha. Aman ha. Aman bayağı yukarıdayız zaten, beni uğraştırma. Ne var burada, hadi bakalım. Çıkalım, bunun arkasında gıcık bir şey var ya, hadi bakalım. Ben de bilmiyorum. Yemin ederim ilk sefer sizlerle beraber çıkacağız hadi. Çık lan. Bayağı çıktık. Son. Son hadi. Aha, bu ne? Turn off the invisibility and see what... La bu bana dalga mı geçiyor? Allah'ını seversen. Diyor ki. Ulan ne dalgacı, yemin ederim ne dalgacı lan. Lan ne atıyor lan bana. Diyor ki ölümsüzlüğü çek diyor. Ondan sonra aşağı atla cennettesin diyor. <laughs> Allah'ım yarabbim. Olaya bak ya. Ulan bu kadar boşa bu. <laughs> Neyse ya, adam dediği doğru zaten. Nerede lan uçak sesi geliyor?
Bunlar da ölmez, patlamaz ki. Evet arkadaşlar, yani değişik bir mod olmuş. Bakalım dedim şu merdivenlerde ne var. Hep beraber de onu görmüş olduk arkadaşlar. İndirmeyin. <laughs> Ben indirdim, siz indirmeyin. Aman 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 aman. Lan. Oo, ödüm koptu lan. Yemin ediyorum gidiyorum zannettim ha. Şunlar niye ölmüyor? Onlar çok merak ettim abi. Siz niye ölmüyorsunuz lan? Oha, aşağı gitti. Salaklara bak. Ah. Bak hiçbir şey olmuyor bunlara ha. Hiçbir şey olmuyor. Onlar öyle yapmış. Demek ki bunlar beni kurtarıyor herhalde bunlar. Benim korumalarım yavrum. Şuradan abi, şurada ne var? Oraya ne böyle yapmış? Öylesine. Test amaçlı mı ne abi bu? Allah düşme. Aa! Oo, düşüyorum zannettim abi. Boşluğa düşüyordum. Evet, bir şey yok arkadaşlar. Yani buydu. Mod böyle bir şeymiş. Merdivenlerden yukarı çıkarıyorsunuz ve dediği gibi cenneti görüyorsunuz. Vay be. Vay be. Geldiğimiz merdivenden aşağı iniyoruz. Hadi bakalım. Aa! Abi merdivenler var. Şuralardan geçtik lan ta. Ulan bayağı yükseğe çıkmışız lan. Harbiden bayağı yükseğe çıkmışız ha. Sus la sus da, karı gibi bağırıyorsun. Bak bir şey olmadı. Kalk işte. Oha, bayağı yüksekti lan. Aa, Bim de bizi karşılıyor. Oh my friend. How are you today? Vay oğlum. Bim'dekilere bak, kızdı lan. Bim bim. Kalbime bin. Abi kurtuldu lan, yemin ederim kurtuldu Bim. Geliyor geliyor Bim geliyor. Aha, adama çarptı, yemin ederim vallaha. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. İlhan Kaçar. Bay bay.